Vi oynadık. Top lane'de de Fiora oynadık.
Kıyafetlerini kim hazırlıyorsa onu hemen kovmalısın. Hiçbir şey kolay değildi.
Fiora çok keyifliydi ya. Vi de çok keyifliydi de Fiora bambaşka keyifliydi gerçekten.
Ama bu istisnaydı. Güm tam kafadan.
Ah.
Yakaladım.
Tamam.
Rakan burada olsaydı kulaklarını kanatana kadar cilve yapardı.
Ashe support ne mesela? Neden doğru düzgün bir destek alınmıyor benim yanıma ya? Yani İlla Dom'la mı girmem? Karşı destek de doğru düzgün değil tabi de. Siz anladınız. Gerçi benimki yine karşı desteğe göre okey ya. Ulti stun atar, biz kill falan alırız. Arda yok mu? Dalga mı geçeceğiniz beş sıfır diye?
Yaşasın. Tek atacak biri çıktı.
O çok mutluymuş beş sıfır yenildiklerinden.
Sıradaki.
Hı. Şöyle gittikçe şey yazacağım da.
Vastaya özümüz her geçen gün soluyor. Yakaladım.
O kill'i almak için çok bekledim. Gerçekten. Ama işte nasip arkadaşlar. Anladın mı? O kill yokmuş yani. Bayağı bekledim. Gerekiyorsa dedim Ashe ölsün, ben o kill'i alacağım dedim.
Kolay lokma.
Ne kadar kötü bir insanım.
Bu epey kolay oldu ama çok eğlendim.
Ama işte. Yetenek açma konusunda eğer level birde böyle çeken, C C atan bir char varsa ve doğumsa bu, tanıyorsam W'de açabilirim. Ama yoksa, tanımıyorsak, level birde de böyle bir şekil hareketler, bir agresiflik yapmayacaksak Q E başlamak çok daha sağlıklı oluyor.
Daha Vastayaların gerçek ihtişamını görmediler.
Çünkü şöyle durumlarda stun atıp kaçabiliyorsun.
Al sana.
Girelim buraya ben. Vakit kazanacağım burada. Benim jungle'ım o. Haberin olsun. Balkon arkadaşlar, takım arkadaşlarınız geliyorsa size çok güzel zaman kazandırıyor.
Güneş gibi parlıyordu ama benim büyük bir alerjim var.
Ama gelen gideniniz yoksa da sizi bir tık daha hani garanti öldürttürüyor, anladınız mı? Gragas geliyordu. Eşin de durumu okeydi. Yani yetişsin diye birazcık oyaladık.
Hayatımda kimseye laf anlatmak gibi bir derdim olmadı.
İşe de yaradı gibi.
Bir şey düşürdüler, gardlarını.
Tamam artık bir gidelim ya. Kaç senedir LoL oynuyoruz? Eylül ayında onuncu senemiz olacak.
Ne diyeyim, sıkıldım.
Oyuna başlayalı on yıl olmuş olacak. Vay arkadaş. on yıl.
İnsan şaşırıyor değil mi yani? on yıl olmuş.
İstiyorum.
iki bin on dörtte başladım ben. Herkes oynuyor işte. Tam böyle liseye geçmişim. Hadi dedim ben de oynayayım. İndirdim. Ulan arkadaş otuz F P S zaten oyun. Ben bilgisayarı o zamanlar Wolf Team oynayayım, Metin iki oynayayım diye aldım ben. Ne bileyim LoL'ü. Girdik otuz F P S lan diyorum, siz bundan ne anlıyorsunuz hani, hiç garip bir şey. O zamanlar da hani harbiden bu kadar gelişmiş bir bilgi de yok.
Kibirinden dolayı herkesten nefret ediyorum.
Hani F P S ne, nasıl arttırılır, ne, onlar falan da yok yani. Oğlum hepimiz giriyoruz oynuyoruz. Hani en iyi bilgisayarın ışıklı bilgisayar olduğu dönemler, bildiniz mi onu? Hani kasanın içine değil de dışına baktığınız dönemler. O yaşlar işte.
Sabotaj için sabır ve zaman gerekir. Bir sürü güçlü hançer.
Oo, bu karakterde de gerçekten tahmin edilmez bir hasar var ya.
Uyarmıştım. Dur biraz. Uyarmamıştım. Çift benim hatam.
Hepimiz giriyoruz yalandan oynuyoruz. İşlemci neydi?
İyi eleman bulmak zor.
Var mıydı emin değilim. <laughs> Garip bir şeydi. Tamam mı? Hani var mı yok mu şüpheli. Ya bir de Xayah'ın ama E hasarı bufflandı.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Tüy başına beş arttırdılar.
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Dümdüz beş. Hani. Yani hatırlıyorum yalandan ne olduğunu da neydi? Intel'di. Laptop'tu.
Üzülme. Bunlar büyüyle ayaklanmış paçavralar.
Neydi? Üstünde yazıyordu hatta bildiğin klavyenin alt kısmında böyle sticker gibi yapıştırıyorlar ya. Orada yazıyordu.
Tüy yağmuru. Gölgeleri def et.
Bir düz daha. İyi Caitlyn ölmem mükemmel oldu bu arada. Diana biraz daha kassa bizi çok uğraştıracaktı. Şöyle bir şey yapacağım. Bak. Nasıl? Bir eşyamız olsun, tam eşyamız olsun.
Benim aslında güzel bir tatil oldu ama...
Bundan sonra böyle. Ama Metin ikide kasmıyor. Wolf Team'de bazen yalandan kasıyor. Biz de şey sanıyoruz. Hani bu ısınıyor. Buna soğutucu alsak süper. Yani denemediğimiz soğutucu kalmadıydı bir ara yani.
Doğa kardeşlerine ona uymayanlar pişman olur.
Birini alıyoruz, biri daha güçlü oluyor, onu alıyoruz falan filan da. Hani hiçbir şey yok. Bir şey değişmiyor.
Her suçun bir cezası var. Otur aşağı.
Yani.
Burada ne varmış bir bakalım.
Eş vur şuna ya, bedava git. Canını sık onun. Çok da kaşınma ama yer valla. Yalan yok, bazen cidden mesela hani ilk açtığında falan sistemi okey oluyordu. otuz F P S sabit veriyordu. Bazen kırk oluyordu.
Konuştuğum insanları deşesim geliyor.
Ha böyle iki üç saat oynadığın zaman F P S bayılmaya başlıyordu. Yani. Voli jungle'mış, Diana mid'miş bu arada.
Körü körüne ecellerine geldiler.
Ulan Xayah niye gelmiyor?
Noxuslular gibi.
Çevirme vardı, yazacağım dur. Çevirme vardı. Şu kuleyi alayım. Oo.
Pes etmeyi bilmediğim şey. Senin hatan.
Gerçekten burayı iyi oynadık diyebilirim. Canı kaç bunun? He, öyle bir oyun League of Legends.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Bir tanecik. Çok kibar bir soru işareti.
Çok sıkıldım.
Hani sen ne yapıyorsun soru işareti. Sonra da gülelim hadi, o da güldü. Bir toksik başlayacaktım da o gülünce dayanamadım. Lux çok geri kaldı bak. Hala beş level. Diyeceğim de Ashe de beşmiş. Biz fazla öndeyiz.
Fark edemedin galiba.
Oo.
Bana yetişmek zor.
Ne oluyor? Ha. Hadi Gragas. Oğlum madem var atsana en başta onu. Gragas. Neden atmıyorsun?
Görüyorum. Mükemmel.
Oğlum madem ultin var.
Bir çırpıda bitti.
Niye bekliyorsun Gragas?
Kargaşa peşimi hiç bırakmıyor.
Lux altı olmuş.
Gölgem bile bana bu kadar bağlı değil.
Aman aman oğlum. Çok güzel yetenek atıyorlar ya. Ben mi yaşlandım yoksa veya Valo oynamaktan mı delirdim bilmiyorum. Aha buna. Buna buna. Tamam orada savaşalım artık. Tamam. Seni tek sansınlar.
Bütün takımlar ama onunla baş edemezler.
Tamam. Diana shutdown atmadı mı gerçekten? Oğlum ben iki kill alsam shutdown veriyorum. Hani yarıyor mu bize? Ne oldu? Bu adam niye vermiyor shutdown'ı?
Benim ruhani halim.
Güzel.
Uğraşsam da sınıfta kaldım.
Aciliyetinden Q E dört yüz vuruyor ya. bin beş yüz para yapayım. Bir wave daha alalım. Şey bediği bir bitirelim. Bir de bizim artık acilen ayakkabı ve Navori almamız gerekiyor. Sonra bir de hayalet yaparım. Bir de kanoslamış yapsam.
Çiçekleri sevmiyorum. Ben dallara takılan kafataslarına düşkünüm.
Ne güzel build oldu lan. Ama crit konusunda sınıfta mı kaldı acaba? Aa tuttu. Bu niye heal atıyor? Herkes delirdi şu an.
İyonyalılar hiç akıllanmıyor.
Tuttun da. Kit cooldown da.
Gölgeleri def et.
Şu ikisini şöyle unutsa yedi, yedi. Mio mu yedi? Mio yemiş.
Dinlemek ne kadar da ilkel bir kavram. Işığa kapıl. Hedefi bulun.
Biraz vurayım Milax. dört yüz otuz dokuz Q E.
Orada kal. Kal.
Tamam, senin kuleye gitti. Burada yapabilecek çok bir şeyin de kalmadı. Benim de acil gitmem lazım ama.
Dans için sağ ol.
Hızlıca uzaklaşalım. Arkadaşlar yani bizi çıkartırsak bu oyun sıkıntıda. Bunu anlamak zor değil. Bir Navori lazım.
Bu organik mi?
Dominik lazım olacak gibi. Çünkü yukarıda bir boss yetişiyor şu an. Hani özenle beslenmiş. Çok sağlam yetişmiş bir canavar gelecek yani. Ayakkabıların hepsi nerf yemiş. Hepsi nerf yemiş. Ürünleri de şuradan açtım, bakarsınız durdurup.
Bazen insanlar güzel bir dava için ölür, benim davam için. İşte bu yüzden kötümser değilim.
Alalım kuleye. Da alabildiğimiz kadar kuleye almamız lazım. Biz ne olur chatleşme, gel kuleye vuralım. Nasus dört sıfır oldu.
İonya'nın işgüzarlığı yüzünden isyan ettik.
Aa, çok iyi de.
Boşa atma. Hayır, yağmur. Nişan alıyorum.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Hayır.
Bırakamam.
Okey. Support'ta kaldı. Ben de gideyim artık ya. Bize müsaade. Top lane'e bakmamız lazım bizim. Oğlum Nasus beş sıfır.
Artık değil.
Navori ve Dominik çok acil.
Fahiş fiyattı ama savurganlığım tuttu.
Vermeyeceğiz artık buraya. Geldim ben. Abin de kuleye vurur büyük ihtimal. Kaçmaz. Güzel haber. Tap'tan iki tier kule almamız lazım bence. Hem bunu hem bunu alalım şu an. Nasus bir daha gelirse bir daha kesersek oyunu zora girmiş olacak artık.
Tarihi sadece kazananlar yazar. Ve artık yazma sırası bizde.
Hem Irelia iyice olmuş olur. Ona da bir yardım edelim. Böyle botla kastıktan sonra üstünlüğü hani her yere götürmek lazım. Güzel. Bunu aldı Irelia. Parası bize de gelecek. Biz farmlar alalım.
İsyan kanımı kaynatıyor.
Nasus daha ölü. Irelia gitti bak. Aha. Flash yok. Şunu bırakacağım. Bunu alır mıyız Nasus gelmeden ya? W'mu da voley'i açmıştım.
Bir zamanlar büyü her yerdeydi.
Geldi.
Hastayaların büyüsüyle onun eseri. Tüy yağmuru. Mıhlandın.
O benden korkuyor. Ben ondan korkuyorum. Ne yapacağız bununla?
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Chat bunu alırız ya.
Oo, senin hatan.
Vallahi riskliydi de Ardam.
Abi.
Oğlum.
Abi Sup ne yapmış?
Beni durdurmaya çalışmayacak.
<laughs> Beşiktaş ne yapmış?
Beşiktaş <laughs> iyi olsun hocam da.
<laughs> Yani Sup'u da konuşuruz da reverse sweep atmış Sup.
Abi işte G S Sup'un yaptığını yapamadı.
Kaçamadın.
Ama de, maçın başında biz onu konuştuk. Twitter'da gördüm abi. O Bora Koçyiğit var ya, Sup'un C E O'su.
Evet.
Yazmış işte şu ana kadar bu sene işte her finali biz son anda döndürdük diye böyle yeniliyorken döndürmüşler.
Üçüncüymüş bu.
üç olmuş harbiden yani.
Bu ne abi, kasıtlı mı yapıyorlar?
Yani hemen bitmesin, gelenler bir saatte eve gitmesin diye bilerek mi yaptılar? Ama D P harbi üzülmüştür. Ben, ben üzüldüm yani şu an. Şu an buradan üzüldüm yani.
Ama Sup'un kazanacağı zaten herkes düşünüyordu.
Ama ilk iki maçtan sonra hani çok mu rehavet oldu? Ne oldu acaba da hani ilk iki maçı bayağı üstün kazandı D P. Hani
Abi üçüncü maçı da alıyorlardı bu arada başını galiba.
Bu kıyafetle gömülüp silinmek istemişimdir.
gerçekten izledim. Harbile harbile ilk maç öz- özellikle çok ezici bir windi. Yani çok kolay bir windi ilk maç.
Evet. İlginç.
Garip harbiden. Ama bak sonuna bak.
Ben kaosu parmağımda oynatırım.
Abi sonuç olarak ikisi de gitmiyor mu?
Yani gidiyor. Busquets de gidiyor. Bir de Misa oynayacak. Hepsine başarılar.
Dört takım nasıl gidiyor abi?
Hatta yani Foot da gidebiliyordu. Foot elendi. Beşiktaş da gidebiliyordu. Beşiktaş da elendi galiba.
Altı takım.
Evet. Hepsi play'ini geçebilecekti galiba. Olmadı. Yanlış bilmiyorsam. Belki.
Eskiden İonya çok güzeldi.
Evet, Fani daha iyi de olabilir ya. Çok iyileşiyorlar.
Yabani büyüyü biz dinlemeden önce.
Abi o zaman lece çıkma falan gelse çıkan olur bu arada.
Ama Cellat'ı takım alsın derim. Abi o iş gelmez. Riot'ur bir abi açıklama yapmış. Biz düşünmüyoruz şu an diye.
Zor.
Yani Valo'da var. Niye LoL'de düşünmüyorsunuz abi? Yapsanıza burada da işte.
Baştan aşağı uyduruk bir yapı.
Garip. Vardır bir bildikleri. Bot report yazdın Nasus'ta harbiden.
Yakaladım.
<laughs> Nasus'un mental gitti. Gitti gitti. İki tur W atacaktı. Birinde range'inden çıktım. Birini ulti bastım. Bayıldı.
Abi sen Valo geçeceksin bugün.
Geçeceğim.
İnsanlar ne kadar da...
Okey abi, ben o zaman kırk beş dakika falan geliyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun da geliyor?
Ee, sunum muhabbetleri var da.
Ben buradayım ya. Biz Enes de gelecek. Full vola.
Okey okey.
Aytu gelecek mi bilmiyorum. Yazıştık ama daha online olmadı o. Biz buradayız. Gelirsin her türlü.
Okey okey.
Sen de dahil harbiden kaç kişi Valo sordu bana biliyor musun bugün? Bu çok iyi hissettiriyor. <laughs> Yeni oyunumuz.
Abi yarın Palla şeye de bakabiliriz bak. Last,
Palworld'e Eray gelince bakalım dedim ben. on dördünde bitecek ki şeye.
Last of Us'a da bakabiliriz.
Onu da sordular. Onu da sordular sen yokken.
Onlar yayında sarıyor çünkü.
Evet, onlar gerçekten istenen şeyler. Adro LoL'ü bırakacak seneye kalmaz <laughs> diyorlar. Valo'da yayın açacak mısın?
Benim sakin ve huzurluydu.
Evet, beş yüz bir oldu.
Bozdu.
Valo'da oynayacağız hocam. Şu LoL'de her karakteri oynama işini bir tur bitirelim. Abi Valo'da karşınıza bir velet daha gelmesin diye V S'ye çağıran veledi tokatladım. Mükemmelsin.
Aa, kes fırlamayı. Sadece bir tüy.
Nasıl beni kesemez gösteririm bile. İsterse gelsin de alsın. Hiçbir şey yapamaz. Harbi akıl sağlığıyla oynadık çocuğum bu oyun. Aa! Aa! Tüyleri çeksem o ölürdü.
Tarih hiç ama hiç keyif vermiyor.
Öldü. Öldü. A D C bilmiyorum yazmıştık bir de takıma. Sağsınlar mide oynayalım önce diye. Lux gelecek. Ulti atacak Lux.
Bulutlu havaları çok seviyorum.
Yani biraz hazırlıklı olsaydık ölmezdik burada. Şunu bitiriverelim.
Harbi köpeği geliyor, ayısı geliyor, danası geliyor. <laughs> Hayvanat bahçesi gibi oyun olmuş. Beyler ben A D C çok bilmiyorum. Hemen bitirelim. Şimdi tier ikiyi de aldık. İyi de para geldi oradan. Nasus'a gidip iyice mentalini patlatalım onun ya. Bir o tutuyor oyunu. Stack de alamamaya başladı. Önceden tek de alıyordu he. Minyonlar çok güçlenmiş. Nasus az güçlenmiş. Bak buradan anlayabiliriz. Ön tarafı tekleyemiyor şu anda. Maç kritiği yapıldı mı? Maç kritiği yapılmadı. Yani ben yalan yok Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyordum. Ama beş sıfır düşünmüyordum. Şaşırdım.
Bu aptallarla işim daha bitmemişti.
Harbiden. Özellikle dört ve beşi chatte siz yazdınız zaten. Abi dört oldu, abi beş de oldu diye. Yani şey olmuş, mental patlamış yani. Hani tilt olmuşsundur. Doğduğun zaman koşup bir daha ölürsün ya. Ondan olmuş G S'ye.
Karmaşa doğanın en doğal hali. Hayır.
Bay bay kanka yazdık. Ayıyı çağırdı. Belki ayıyla hani hallederiz bunu diye de. Oğlum bizim de takım arkadaşlarımız var artık yani.
Sıyrılma konusunda sınıfta kaldım.
O kadar da değil. Onlar da A D C'sini korurlar. Da Diana'ya ulti gidiyor ya her seferinde. Ultisiz yakalanıyorum. Bu istemediğimiz bir şey. Bu ne yapmış buraya?
Bir balta yakıcı dünyalara bedel. Tam üstüne bastım. Dahil olsun.
Ölmez diye var ya.
Daha çözülmemiş.
Ölmez diye çekildim önünden.
Başka denemek isteyen?
Hasarı yetmez diye düşündüm. Yani Caitlyn de okeymiş arkadaşlar harbiden. Vuruyormuş.
Geceleri çalışmayı yeğliyorum çünkü güneş çok parlak. İğrenç.
Şöyle bir kill alsak mesela bir komik olurdu. Nasus da ısrarla tersime gidiyor ya sürekli.
Sözlerime kulak ver. Otur aşağı.
Attım stun'ı. Hadi Irelian bir milyondan Q Q bir şey.
Çıktık. Zor kazandıracağız biraz bu oyunu. Bitmiyor. Aleykümselam arkadaşlar.
Alıp başımı gidiyorum. Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun.
Tamamlayayım bunu ya. Beni çok ellemeyin. yüz crit olmuşuz. Çok iyi. O zaman bir kanoslamış yaparız. Can çalma işini de çözmüş oluruz. Sınırsız kaynak. Tertemiz bir Xayah. Kalkanları alalım. Zaten gider bunlar da dursun üstümüzde. Diana'nın bu kostüm müydü? Şey yaparsa, penta atarsa karmar yağıyordu.
Bayon Tanfa.
Herhalde bu kışın seçilmişi diyor. O, o buysa bu güzel. Harbi bu güzel yani. Oğlum benimle çok oynaşmayın. Bence ben oynaşmazdım.
Ne var? Yolum açık işte.
Voli yarı can yedin oğlum. Voli öldün.
Senin hatan.
Bende de var bariyer. Şu an Nasus gelirse Nasus'a cevabım yok. Oy ay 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 ay. Eş pingliyor bak. Diyor annem bu nasıl bilmiyor oğlum? Bu bilmiyor halim mi diyor yani şu an.
Bunun zorluğu olsa olsa on ikisinden.
Sadece mid salsınlar diye Katarina oynamak istemiştim. O yüzden A D C bilmiyorum yazdım arkadaşlar. Nasus gelmiyor zaten. Maç bitti diye biz de hemen hayır. Oh G G.
Sıkıcı.